Çok teşekkür ederim.
Adım merhaba.
Merhaba, Spor Severler TV'ye hoş geldiniz. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Adım Ali Ege Yılmaz. Adım Ali Ege, soyadım Yılmaz.
Evet.
Bugün burada güreştim.
Nerede? Softaoğlu'nda mı?
Softaoğlu Mehmet Pehlivan güreşlerinde güreştim.
Evet. Ne yaptın peki?
Son 6'da yenildim.
Hangi boyda güreşiyorsun?
Teşvik 1'de.
Teşvik 1'de güreşiyorsun. Peki hedefin nedir?
Olimpiyat şampiyonluğu.
Olimpiyat şampiyonu olmak için serbest veya Greco-Romen olması lazım. Doğru mu?
Evet.
Sen şu anda ne yapıyorsun?
Ben serbest yapıyorum.
Serbest yapıyorsun. Evet. Serbestte peki ne yaptın? Ne gibi başarıların var?
Bursa'da ikinci oldum. Türkiye'de beşinci oldum.
Evet.
Sonra Anadolu Yıldızlar Ligi'nde üçüncü oldum.
Evet. Peki kimi örnek alıyorsun? Serbestçi olduğuna göre Taha Akgül değil mi?
Taha Akgül. Evet.
O rol modelin senin o değil mi?
Evet.
Ha, peki yağlı güreş yapacak mısın?
Yani devam edeceğim.
Ha, devam edeceksin. Peki orada rol modelin var mı? Yani beğendiğin birisi var mı?
Beğendiğim birisi Recep Kara var.
Recep Kara. Senin de zaten kalıbında var. Yani Recep Kara gibi güçlüsün yani. Bakalım. Peki en güzel hangi oyunu yapıyorsun serbestte?
Serbestte dalış.
Dalış. Genelde dalış yapıyorlar bizimkiler ama kafayı kaptırdığın zaman kötü oluyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Peki yağlı güreşte en iyi yaptığın oyun nedir?
Kas kanadı.
Kaz kanadı.
Evet.
Peki kaz kanadını en iyi yapan kim?
Kas kanadını iyi yapan.
Örnek aldığın pehlivanlardan biri var mı yoksa bildiğin biri var mı?
Örnek aldım.
Recep Kara.
Recep Kara.
Nedim Gürel de onun çırağı olduğu için o da güzel yapıyor değil mi?
Evet.
Evet. Peki güreşin daha güzel olması için senin bir isteğin var mı?
Nasıl?
Yani mesela güreşler şöyle olsa daha güzel olur, böyle olsa daha güzel olur bir isteğiniz var mı? Gelişmesi için neler yapılmalı? Senin bir fikrin var mı?
Bence şu an yani gelişmiş diye düşünüyorum.
Gelişmiş mi diyorsun? İlerleyen zamanda bu soruya cevap verirsin ama.
Evet.
Değil mi?
İnşallah.
Tamam. Ali Ege'ydi değil mi?
Evet.
Ali Ege, sana teşekkür ediyoruz Spor Sever TV'ye katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür.